BusinessHT ekranlarından tekrar merhaba. Dijital yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Harika Ertunç, araştırma uzmanı arkadaşımız Çağlar'la birlikteyiz. Merhabalar Çağlar'cığım.
Merhaba.
Ee, şimdi son derece piyasanın volatil olduğu bir haftayı geride bıraktık. Öngörülebilirliğin oldukça zor olduğu bir haftayı geride bıraktık. Ee, hem bu yurt içi için böyleydi aslında, hem de yurt dışında da benzer kurallar geçerliydi. Bir yandan varlık sınıfları iki bin yirmi iki yılı için kendine yön bulmaya çalışırken bir yandan da yurt içinde biz farklı haber akışıyla şekillenmeye çalışan bir piyasa görünümüne e, uyanıyoruz her sabah ayrı ayrı.
Evet.
Şimdi istersen biz yavaş yavaş böyle varlık sınıfları üzerinden başlayalım. iki bin yirmi iki için kurumların öngörüleri neler, nasıl şekilleniyor? Bir fikir birliği var mı yoksa genelde bir ayrışma mı söz konusu? Buna bakalım. Öncelikle hatırlatalım izleyenlerimize. Sizlerden soru ve yorum bekliyoruz efendim. Bize e, soru yorum gönderebilirsiniz. Çağlar sizler için yanıtlayacak uygun yerlerde iki bin yirmi iki yılında hangi varlık sınıfında ne yönde hareket bekleniyor sorabilirsiniz. Çağlar, şimdi e, genel olarak raporlarda ön plana çıkan omikron varyantının büyümeyi sekteye uğrattığı ama bu e, negatif etkinin çok uzun soluklu olmayacağı bu var.
Evet. Hı hı.
Enflasyonun belli ki iki bin yirmi dört yılına kadar kalacağı var. Dolayısıyla şekillenecek farklı fiyatlamalarda farklı hareketler var. Bunları sen bize detaylandırır mısın?
Elbette. Ya aslında pandemi başından itibaren çok örnek verildi ama Jose Saramago'nun Körlük romanına e, biraz atıf yapmak gerekiyor herhalde harika.
Evet.
Çünkü e, beyaz renkli bir körlük var. Niye? E, iyimser ama e, acımtırak bir şu anda umut içerisindeyiz. E, bunu piyasalar için söylemiyorum. Çünkü Omikron'la alakalı senin de benim de izleyicilerimizin de takip ettiği üzere bu bir endemiye dönüşüp artık biraz da olsa daha normale döneceğiz.
Evet.
Yani iki bin yirmi birde <laughs> teşekkür ederim.
Evet, daha doğru tanımlanamazdı herhalde.
iki bin yirmi birde e, normale döndük. Biraz daha normalleşmek adına. Tabii bu yeni normal tartışmalarını da beraberinde getiriyor ama senin vurguladığın üzere bu hafta temelinde bile aslında varlık sınıflarındaki hareketleri baz alsak insanların ne kadar beyaz bir körlük yaşadığı romandaki sembolizmayla e, anlatılabilir.
Hı hı.
Şimdi birazdan e, kurumların da bu konudaki görüşlerine yer vereceğiz.
Evet.
E, kurumlar da kendi aralarında ayrışıyor. Çünkü e, bu omikronla alakalı bizim e, hayatlarımızın ortasındaki etkinin tam manasıyla şeyini, çemberini kestiremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü normale dönüşe dair ve özellikle makro iktisadi taraftaki İstihdam ve büyüme konusundaki veriler biraz daha umutları pekiştiriyor. Ama öte yandan enflasyon gibi seninle son günlerde çokça konuştuğumuz üzere bunun acı reçetesinin başta işte Fed'in sıkılaşması olmak üzere nasıl gelişeceğini anlayacağız.
Evet. Hı hı.
Piyasalarda açıkçası yıl başladığından beri bir iyimser bir kötümser, bu saatlik değişiyor, günlük değişiyor, haftalık değişiyor.
Evet.
Bu hafta evet.
Çünkü haber akışı çok yoğun. Yani tam bir şekilde yön bulmaya çalışırken bir haber akışıyla her şey değişebiliyor.
Evet.
Yani Fed'in bile enflasyon öngörüsünü çok uzun aylar boyunca stabil tutamadığı bir atmosferde. Dolayısıyla kurumların, senin, benim yatırımcının ya da işte bu işin içindeki herhangi bir insanın herhalde yön bulması çok da kolay değil.
Doğru söylüyorsun. İstersen ilk son dönemde bu yön bulmaya yönelik baktığımız önemli göstergelerden biri olan A B D on yıllıklarına bakalım.
Bakalım.
Burada harika, seninle programdan önce de konuştuğumuz üzere e, hayatımıza iki bin yirmi yılında e, bu pandemi ve kapanma süreci girmeden önce aslında bizim e, belki de ikilerin üstünden, iki buçukların üstünden düşüşünü izlediğimiz ama ikinin biraz altındaki seyrini, şurada sarı renkli işaretli olan çizgi bir doksan seviyeleri. A B D on yıllıklarının önce Amerika'da, e, baş, e, sadece Amerika'da değil dünyada kapanmaların başlamasıyla e, tarihi düşük seviyelere geldiği son yıllarda en azından e, bir süreç izlemiştik ama burada değerli izleyicilerimizin de görebileceği üzere iki bin yirmi bir yılını yükselişle başlamış ki son dönemde bizim aslında bu son hafta içerisinde bu bir doksana değmeden önce bir seksen seviyesi daha kritikti.
Hı hı. Evet.
Oralara yükselişini izlemiştik.
Yani Fed'in faiz artırım sürecine yaklaştıkça yukarı yönlü hareketin daha hızlandığını da görüyoruz, değil mi?
Evet. Doğru. Hem bu var hem de aslında Fed malumun biraz daha geç ikna oldu enflasyon konusunda.
Evet.
Çünkü Ağustos'tan itibaren yüksek enflasyon ve arz tedarik sıkıntıları gündemdeydi. Bunu ilk olarak hepimizin hatırlayacağı üzere geçici diye nitelendirmişti.
Evet.
Hatta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da belki daha hani genç arkadaşlarımız bu kelimenin kullanımına çok alışkın değiller ama arızi kelimesini kullanmıştı. Daha sonra metinlerden önce Fed geçiciyi çıkardı. Biz de arızi ifadesine rastlamamaya başlamıştık.
Hı hı.
Burada e, enflasyonun e, kabullenilmesi sonrasında bir ellinin de altına geldiğini gördük ama e, hareketli ve e, trendi tam manasıyla kestirilemeyen bir seyri olsa da genel itibariyle özellikle Eylül ayından itibaren A B D on yıllıklarının bu hafta içerisinde bir doksan seviyesinin sınırına kadar gelip şimdi bugün itibariyle dünden itibaren bir seksenin altına çekildiğini görüyoruz ki bir yetmiş dokuz seviyelerinde. Peki neden Amerikan on yıllıkları bizim için çok önemli? Dilersen burada yavaştan kurumlardan bahsetmeye başlayalım. Çünkü Fed'in sıkılaştırılmasıyla alakalı e, pozisyonun bir nevi tansiyonun ölçülmesi anlamında e, Amerika Birleşik Devletleri sadece, hatta bunu Amerika ile de sınırlamaya gerek yok. Dünyaya likiditeyi sağlayan büyük merkez bankalarının artık bu likidite konusunda eskisi kadar cömert olmayacaklarının göstergesi olarak faizlerin aslında artık ön plana çıktığının işareti.
Evet.
Dolayısıyla E, ülkenin içerisinde ve dünyaya yayılan likiditenin bir nevi artık eskisi kadar gür olmayacağını düşününce insanlar bir şekilde faiz tarafındaki bu gelişmelere odaklanmış oluyor.
Evet. Ve enflasyondan da korunmak için nelere yöneliyorlar? Güvenli limanlara doğru yöneliyorlar. Şimdi tabii işimiz gereği çok fazla rapor okuyoruz. Senin de bahsettiğin gibi o raporlarda sürekli farklılaşan öngörüler tabii haliyle e, önümüze çıkıyor. Ben örneğin altın için üç bin doların üzerinde gördüm ons altında. İşte bin altı yüz dolarları da gördüm. Aslında marjlar da gittikçe açılmış durumda bu anlamda.
Doğru.
Sen hangi varlık sınıflarını aktaracaksın bize farklılaşan raporlardan?
Senin söylediğin altın en başta geliyor. Çünkü şöyle bir veri var mesela elimizde. Hazır altın grafiğimizde açılmışken.
Hı hı.
Altının özellikle Fed'in sıkılaştırma dönemlerine girdiği, örneğin bin dokuz yüz doksanlardan iki bin yirmilere kadar yanılmıyorsam dört dönem toplamda. Yani doksanla iki bin arasında iki, iki bin ile iki bin yirmi arasında artı iki, toplamda dört sıkılaştırma döneminde altının genellikle buradan güçlenerek çıktığına dair bir tespite dayanıp Fed evet sıkılaştırmaya gidiyor olabilir.
Hı hı.
E, altın içerisinde faiz olmayan bir enstrüman, direkt fiyat değişimlerinden etkilenen bir enstrüman.
Evet.
Senin söylediğin gibi burada altının gelecekteki fiyat konumunu çok çok daha yükseklerde, üç bin dolarlarda görenler de var.
Evet.
Ama tam tersi, hayır, Fed sıkılaştırmaya gidiyor. Altın Fed'in belirsiz ve faizlerin çok da yukarı yönde bir sinyal vermediği dönemlerde favoriydi. Artık altının zaten iki bin yirmi bir yılında da iki yılın ardından eksi yazmıştı ons altının. Yıla başlangıç seviyesi olan bin sekiz yüz dolar seviyesinin altında tamamlamıştı yılı.
Hı hı.
iki bin yirmi birde de zaten bunun sinyalini verdi. Senin söylediğin gibi bin altı yüzlere, hatta belki bin beş yüz dolar altının seviyesinin altına gelecek diyen de var. Ama bu hafta ne oldu harika? Bu hafta biz yeni yıla girmeden önce altının hafta aşırı A B D'den gelen verilere göre bir yukarı bir aşağı gittiği seyri izlemiştik.
Evet.
O bant kesinlikle.
Çok net görünüyor değil mi buradan?
Burada değerli izleyicilerimiz şunu bir şekilde hatta kendileri de kontrol edebilirler. Haftalık olarak örneğin A B D enflasyon verisi, A B D tarım dışı istihdam verisi, özel istihdam ya da haftalık işsizlik başvuruları nezdinde bin sekiz yüz on dolarla bin yedi yüz doksan dolar arası şurada gördüğümüz bir zikzak çiziyordu. Ama e, yıla çok yukarı yönde bin sekiz yüz yirmi doların üzerinde yükselişle başladıktan sonra, ki bu tahminlerle ilgili yukarı seviyede de e, raporların geldiği çok kısa üç dört günlük seviyenin ardından hemen bin yedi yüz doksan dolarlara gelmişti yine. Özellikle Amerika eksenli haber ve veri akışlarıyla.
Hı hı.
Ama bu noktadan sonra özellikle e, ocağın ilk haftasından sonra bin sekiz yüz yirmi dolarların üzerine tırmanıp çok kısa bir müddet bin sekiz yüz on doların altını test ettikten sonra son e, veri ve haber akışları sonrasında sert yükseldiğini görüyoruz. Bu noktada da bin sekiz yüz elli dolar sınırından, nasıl ki A B D on yıllıkları bir doksan seviyesinden geriye çekildi, bin sekiz yüz elli dolar seviyesinden bin sekiz yüz otuz ile bin sekiz yüz kırk dolar arası seviyelere dönmüş durumda. Aslında bir nevi Bu tahminlerin bir nevi çok uç noktalarda olması alt ve yukarı yönde burada ufak bir belki de pilot bize deneyimini yaşatıyor.
Evet, şimdi BIST yüz endeksindeki değişimlere de bakacağız.
Elbette.
Birazdan hatta her birinin bir arada olduğu bir grafik hazırlamıştın. Çok da önemli olduğunu düşünüyorum hepsini aynı anda gösterebilmek adına. İstersen önce BIST yüze bakalım, ardından tüm varlık sınıflarında görebileceğimiz değişimlere bakalım.
Elbette. Şimdi e, burada istersen harika bir tane rapordan bahsedelim. Altındaki ayrışmanın benzerini insanlar, e, daha doğrusu aracı kurumlar ve dünyadaki önemli finans kuruluşları hisse tarafında da yaşıyor.
Hı hı.
E, altında nasıl yukarı ve aşağı yönde tahminler varsa hisse tarafında örneğin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki S and P, Dow Jones ve Nasdaq'ın e, bu yılki primlerin üzerine bir yüzde on daha koyacağına dair beklentiler var.
Evet, evet.
Ve hisse senedi piyasasının özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve sıkılaşma eğiliminde çok fazla kırılganlığı öne çıkmayan ülke hisse senedi piyasalarını iki bin yirmi ikide de trend olacağına dair bir görüş var.
Hı hı.
Bununla beraber pandeminin özellikle Nisan ve Mayıs aylarında iki bin yirmi yılındaki o büyük şokun atlatılmasının ardından başlatabileceğimiz o trendin artık sonuna gelindiğini ve bilhassa teknoloji hisselerinde fiyatlamaların artık F E D sıkılaştırmasını baz alarak negatif bir takım düzeltmelere sahne olabileceğine dair de tabii kesinlikle.
Bugün minicik bir belki fragmanını gördük bile diyebiliriz.
E, bu zaten aslında bir nevi piyasalardaki bu e, yayılma e, hızını arttıran bir olgu. Çünkü e, Türkiye ile alakalı biz e, çok uzun süredir özellikle Türk lirasının değer kaybı sonrasında Türkiye'deki mevcut enflasyon görünümü ve diğer yatırım araçları, birikim araçları insanları çok tatmin etmeyebilir. Dolayısıyla borsanın da buradaki hem enflasyon hem de Türk lirasının değer kaybından amaçlı yukarı yöndeki marjından söz ediyoruz.
Hı hı.
Ama senin söylemiş olduğun gibi o kısa fragmanları görünce Türkiye'de de örneğin satışlar öne çıkabiliyor.
Hı hı.
Türkiye'nin aslında çok o yönle alakalı bir etki alanı olmasa da ki bununla alakalı e, yanılmıyorsam e, J P Morgan'ın e, bu seneyle alakalı e, Fed'in sıkılaştırmasında söylediği şeylerden bir tanesi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in çok e, net biçimde faizlerle ilgili e, söylemini geliştirmesine rağmen buradaki tatminsizlikten kaynaklı Türkiye ve gelişmekte olan ülke hisse senedi piyasalarının riskli varlık arayışı olabileceği ve dolayısıyla gelişmekte olan ülkelerin lehine bir aslında döngünün olabileceğinden de söz ediyor.
Evet. Hı hı.
Ama tabii bununla beraber tam aksine biraz önce söylemiş olduğum gibi iki bin yirmi ikide de özellikle Amerika borsalarında trendin olacağını, gelişmekte olan ülke para birimlerinin hisse senetlerinin içerisinden de çıkış olabileceğini söyleyenler de var. Ama bizim gördüğümüz T L bazında en azından iki binlere geldiğimiz o üç aylık sürecin ardından evet iki binlerin üzerinde BIST yüz endeksi tutunuyor ama iki binlerin üzerindeki tutunması yukarı yönde bir hareketle değil daha çok yatay olarak pekişiyor.
Peki bu riskli varlık arayışı kripto paralara da biraz pozitif yansıyabilir mi? Sonuçta e, Yani aslında Nasdaq'la pozitif korelasyon içinde hareket ettiği için e, özellikle o noktada kafam karıştığı için orada senden destek almak istedim.
Uzun süre gitmişti, evet.
Yani Nasdaq'la pozitif korelasyon içinde ama riskli varlık arayışında da bir alternatif olarak ön plana çıkıyor. Dolayısıyla üç aşağı beş yukarı belki, e, belki iki bin yirmi iki yılı için kripto paralar adına ne değerlendirmeler okudun raporlarda ve senin yorumların nedir?
Elbette ileteyim. Bununla alakalı e, Nasdaq'la uzun süreli hareket senin söylediğin gibi çok önemli bir done.
Hı hı.
Ama e, bunun özellikle aralığın e, son e, on günlük işlem e, süre zarfında ve yeni yılın başlangıcında biraz korelasyonun bozulduğunu izlemiştik.
Evet.
Ki e, aslında e, hisse senedi, altın e, ve e, A B D on yıllıklarında görülen bu değişim havasını kripto dünyasında da çok yaşıyoruz. Kripto varlıkların e, özelinde konuyu ele aldığımızda sadece Bitcoin'in bile fiyat değişim grafiğini çıkarsak buraya kırk iki bin dolarla e, dün e, geceden itibaren otuz dokuz bin doların altında otuz sekiz binlerdeki seyrini görmüştük.
otuz sekiz bine kadar gördü, evet.
Burada da aslında bir nevi gün aşırı ya da haftalık bazda e, bakış açısının değiştiğini görüyoruz ama şöyle bir düşünce var e, raporlarda gözlemlenen. E, Türkiye'de kesinlikle ve kesinlikle özellikle orta gelir grubunda, yani beyaz yaka diye tabir edebileceğimiz insan grubunun aslında dünyada tam manasıyla yatırım evreninde temsil ettiği önemli bir kitle var.
Hı hı.
Ve seninle yine geçtiğimiz dijital yatırımcı ve sabah yaptığımız dijital yayınlarda da konuşmuştuk. Dünyada reel gelirin daralması sadece birkaç ülkeye özgü bir durum değil. Dolayısıyla özellikle kripto varlıkların bu dönemde revaçta olmasıyla beraber insanların reel getirilerine alternatif olarak gelecek birikimi ya da bir şekilde kendilerini koruma altına alabilecekleri bir piyasada hareket etme eğilimi bu noktada olumlu bir şey olarak ortaya çıkabilir.
Evet.
Ama tabii ki bu mutlak muhakkak bir yükselişin tek teyit noktası olacak bir konu değil. Çünkü nasıl ki hisse senedi piyasalarında ya da bir emlak piyasasında da bu olabilir. Balinalar diyebiliriz bunlara ya da elinde çok büyük portföyler tutanlar diyebiliriz.
Evet.
Onların hareketleri yine yön veriyor olacak ama bu noktada insanların bir şekilde burada trade etmelerinin o taraftaki canlılığı tutabileceğini ama muhakkak ki dönemsel fiyatlamalarla düşüşleri de berabere getirdiğini söyleyebiliriz.
Evet, şimdi istersen son grafiğimize bakalım. Varlık sınıfları nasıl hareket etti? Sanıyorum. Ne kadarlık e, vadede aldık bu grafiğimizi?
Burada iki bin yirmi bir yılından başından iki bin yirmi ikinin başındayız.
Hı hı.
Tam bir yıllık süreçte görüyoruz, harika. Burada aslında en temel söylenebilecek şey belki artık gündem ve veri yoğunluğundan çoğu kişi unuttu bile ama şurada Mart'ta Merkez Bankası Başkanı'nın değiştiği süreçte iki ve <laughs> iki ve on yıllık e, Türk tahvillerinin ve bizim beş yıllık e, risk primimizin çok sert biçimde yukarı seyrettiği ki tahvil faizinin yukarıya e, hareketi e, tırnak içerisinde tahvil yatırımcısı için olumlu değil, olumsuz bir durum.
Evet, değil mi? Onu bile unuttuk yoğunluktan. Evet. Hı hı.
Çünkü e, daha e, ucuza bir nevi reelde kendini geleceğe pozisyonlamış oluyor.
Dolayısıyla o zamandan itibaren aslında bizim biraz önce küreselde konuştuğumuz enflasyon ve e, jeopolitik anlamdaki sıkıntıları, e, arz tedarik tarafındaki sıkıntıları hepsini içine koyarak düşündüğümüz e, Eylül ayına kadar biraz daha yatay, hatta yatay aşağı bir görünüm var harika.
Evet.
Ama hem Türk lirasındaki değişiklikler hem de bu noktada tahvil faizlerinin aynı A B D on yıllıklarında biraz daha önceden ve hassas reaksiyon vermesi gibi özellikle on yıllıkların yukarı yönde bir hareket çizdiğini görüyoruz. Sadece burada belki görünmüyor olabilir ama on yıllıklar daha negatif ayrışıyordu.
Hı hı.
Son bir haftada iki yıllıkların daha negatif ayrıştığını görüyoruz.
Ne anlama geliyor bu?
Yani kısada.
Nasıl yorumlamak gerekir?
Burada muhakkak ki şöyle bir şey baz alınabilir. Seninle en son enflasyonun geleceğine dair özellikle Sayın Bakan'ın açıklamaları üzerinden konuşmuştuk.
Hı hı.
Kısa vadedeki riskler uzun vadedeki risklerin biraz daha önüne geçmiş vaziyette diye yorumlanabilir bu. Ki C D S priminin de özellikle son dönemde beş yüz ellinin üzerindeki seyrine çok alışmıştık. Hatta Türk lirasının dolar T L kurunu şurada morla işaretli olan ince çizgi dolar T L kurudur bu arada.
Evet.
Ee, yukarı geldiği seviyelerde altı yüzün de üstünü görmüştük ama şurada beş yüz elli seviyesinin üzerinde, şuradan izleyicilerimiz görebilir tam hizasında, e, seyrine alışmıştık.
Evet.
Ama e, son dönemde Türk lirasının burada dolar T L'nin on üç ellinin altına inmesiyle beş yıllık risk priminde beş yüz yirmi üçlere kadar gerilediğini görüyoruz. Ki iki ve on yıllık tahvillerin hassas ve önceden davranma eğilimi biraz daha C D S'te vardı. Bu noktada biraz daha iki ve on yıllık tahvildekinden daha farklı, ikisi, üçü aynı yörüngede hareket ediyor ama orada da uzun kısa kafa karışıklığının izlendiğini görüyoruz ki bu noktada da önümüzdeki açıklanacak enflasyon verileri ve dolar T L'nin yine buna paralel hareketi belirleyici olacak diye düşünüyorum.
Peki Çağlar, çok teşekkür ederiz değerli katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Herkese güzel bir hafta sonu dileyelim. Tekrar görüşmek üzere.